Merhaba sevgili izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi öğle haberler. Malezya'daki Cyberjaya şehrinde o ülkenin ilk Taco Bell lokantası açıldı. Orası da o şirketin Güneydoğu Asya'da ilk satış yerisidir. İlk gününde kapılar açılınca müşteriler yaklaşık iki saat kuyruğa gidiyordu. Herkesin reaksiyonları iyiydi. Yemeklerini beğendiler ama uzun kuyruktan ve yetmez park yerinden şikayet ettiler. Tropicana şehrinde açılacak ikinci satış yerini heyecanla bekliyorlar. Endonezya'nın Nanggala dört yüz iki denizaltısı Bali adasının kuzeyinde batırdı. Torpido tatbikatı yaparken iletişimi kayboldu. sekiz, denizaltının sekiz yüz elli metre derinliğe batırdığını belir-, belirlendi. Singapur, Malezya, Amerika ve Avustralya dahil farklı ülkeler denizaltını ve üyelerini bulmaya ve kurtarmaya katıldı. Torpidonun parçası ve yırtık seccade bulundu. Denizaltının altı yüz metreden daha derin sınırından geçirdiğinden dolayı güçlü basınçtan çökmesi inanılmıştır. Şehit üyeleri için cenaze namazı kılındı. Denizaltının üyeleri Endonezya'nın kahramanları olarak ilan edildi. Şeyh Cerrah'ta bir İsrailli göçmen bir Filistinli aileyi onların evinden çıkarmaya çalışıyordu. Yakup adlı İsrailli El-Kurd ailesiyle tartıştı. Eğer evini çalmazsa başkaları çalacak diyerek bahane uydurdu. El-Kurd ailesi evini haklarını savundu. Aynı haftada Filistinliler oradaki haksızlık, haksızlıktan Mescid-i Aksa'da protesto yaptı. İsrailli polisler onlara flash bombaları attı ve plastik mermiyle ateş etti. Onlarca Filistinliler yaralandı ve tutuklandı. Karşılıklı Hamas İsrail'e roket fırlatarak misilleme yaptı. Cumhurbaşkanına göre ekonomik toparlanma ve normal hayata dönme planındaki kısım olarak karantinalar kolaylaştırılacak ve Türkiye'ye gelecek insanlar aşı olmalı. Bununla birlikte tüm vatandaşların ve yabancı öğrencilerin eğitimini sürdürmesi müsaade edilmek için yüz yüze eğitime geçiş planı anons yapılacak. Bu saat için haber sonuna ulaştık. Görüşmek üzere.